Muro, indik bak, denizin kıyısındayız şimdi. Aha, vapurlar geç. Aha kral. Aha. Geçiyorlar bak aha. Şu anda Kadıköy iskelesindeyiz. Deniz ayağımızın dibinde. Ulu. Aha geliyor bak. Bak. Aha buradan geçecek bu. Aha bak, hava oradan. Bak aha uşaklar bak. Aha. Aha bak. Kafana geçiyor bak. Üstü de ya bak, üstü sürttü bak. Ha ha ha, kandırdık. Ha ha. Aha. İşte hoca vurur mu bize bunu? Bunu geliyor ya la. Onlar. Ulan nasıl geçiyorlar bunu? Oo uşaklar bak. Buna baksana. Kafana geçeyim buna baksana la. Aha. Oho! El salla onlara, el salla onlara. Hey, ne yaptınız? <laughs> Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Mura el salla, el salla. Ha, ha, gördünüz mü? <laughs> Mura. Ule. Tamam.